Bakalım çocuklar ne yapıyor? Ah bu sesler de nereden geliyor? Ah çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada? Bu ne? Ne açtınız ya? Uzaylı adam. Aa inanmıyorum. Uzaylılar mı açtınız? Ya ben bunları hiç sevmiyorum ya. Neden açtınız? Ay şunların oyununa bakın. Yapmayın çocuklar oynamayın ya. Aa. Yapmayın çocuklar oynamayın ya. Ay şunların hareketlerine bak. Fatma. Oynayacağız anne uzaylılarla. Çocuğumun neden aradın? Kızım neden aradın ya? Ya arkadaş olur mu bakar mısın? Allah Allah. Bu çocuklar ne yapıyor böyle ya? Allah'ım ya Rabbim. Kapatın şunu ya. Kapatın çocuklar. Kapat kapat. Kapat dur ben kapatayım dur. <laughs> Aa, ne oluyor burada? Ya Ahmet gelir misin? Ya çocuklar. bunlar uzaylıları aramış. Bırak onu. Kapatın televizyonu telefonu. telefonu. Balon aldı, balonla mı oynayalım? Ha, hayır. Bırak. Tamam ya. Hadi. Hadi gel balonla oynayalım. Ya inşallah uzaylılar gelmez Ahmet. Yok gelmez, gelmez. Ya aramış ama inşallah gelmez. hadi biraz oynayın o zaman. Şimdi hadi birazdan gelin. yemek hazır olur. Biraz oynay. tamam. oynayın. Sen yemeği ayarlar sonra bizi çağır. Tamam hadi bakalım o zaman. Hadi öylesin. Hop. <laughs> Hop. Yeşil yine. Aha şunun altına gitti. Çocuklar rahmet. Hadi yemek hazır. Hadi balonları bırakın. Hadi gidelim. Hadi gelin bakalım. Azizlerim de dinlemiş olurum ya. Evet geldik. Nerede bu çocuklar? Gitmişler. Anne istemiyordu bizi. O zaman biz de balonların içine girelim. Onlar da bizden yapalım. Sarı sen sarıya. Yeşil sen yeşe. Ben de mavi olduğum için maviye. Hadi. Bir. iki, Üç. Hadi şimdi balon oynayalım değil mi? Hı hı. gibi. Oh, hadi, hadi bakalım balon oynamaya. Balonlar da, hadi, da burada. Gülü sen de al. Ben de mavi alayım. Ah, ne, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? oh! Size ne oldu böyle? Ay inanmıyorum uzaylılara dönüştüler. Aa ah, sarı, yeşil, mavi. Ay kendinize gelin ne oldu size böyle? Aa, çok güzel köpürüyoruz değil mi? Hadi oynayalım çocuklar. Hadi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aa çok eğlenceli değil mi Hulusi? Evet. Hulusi sen hangi rengindin? Yeşil. Yeşil. Evet çocuklar bir rengimiz daha eksik. O da kırmızı. Ya beni kırmızıya mı çevireceksiniz? Evet, hadi gel sen de gel. Ya yapmayın yapmayın. Evet, hadi katıl bize. Hayır ben uzaylı olmak istemiyorum. Gel gel diyorum. Ya gelmeyin ya gidin gidin. Gel. Kaçma. Kaçma bizden. Kaçma. Ya gidin gelmeyin. Kaçma Ay şunlara bizden. bak ya. Kaçma. Beni gel de uzaylı yapacaklarmış. Mehmet saklanmam lazım ya. Ay nereye saklanacağım ya? Burada da saklanacak yer yok. Ay, şu suyu alayım işime yarayabilir. Ay sesler geliyor ya. Şuraya saklanayım. Ya inşallah kapıyı açamazlar. Hayır kapı açıldı. Gelmeyin gidin. ne demiş? Hadi bakalım arayalım. Evet hadi gidelim. Burada yok. orada da yok. Nerede bu ya? Ana kuşlar ne kadar tatlı. Evet kuşlar da tatlıymış. Kuşlar da varmış ha. Kanepenin arkasına da bakalım. Ha burada da yok. Bu kanepenin arkasında da yok. Evet burada. Ha, hayır beni evet. buldular. Bulduk seni. Hayır beni çevirmeyin yapmayın. Evet. Ah. Dur aklıma fikir geldi. Bunlar sudan korkarlar. Hem bunlara su serpeyim. Alın bakalım. Alın. Alın. Aa, ah, abi suda alın. korkarız hiç sevmeyin. Hadi Aa. hadi hadi gidin hadi. Ay, ay olamaz. Aa. kendilerini geldiler şükür. Oh. Ne oldu gene bize ya? Ya uzaylı oldunuz bu sefer de. Allah Allah biz de hepsi yolu yok ya. Zombi oldu ya baba sende. Böyle bir şey yaşıyoruz. Evet. Ay çok korktum atıyorum. ya beni kovaladınız. Ay daha hala kork. Kalbim <laughs> atıyor biliyor musun? Ben, ben biraz nasıl biliyorum. Allah ben niye hiç hatırlamıyorum. Ben içiyorduk işte. Ya su serptim de öyle düzeldiniz. Sudan korkarlarmış onlar. Yoruldan, benim. Evet. Oh. Sudan Something korktular there, gittiler. Down, Düzeldiniz. There, oh. Hadi. Hadi kalkın hadi. Ay.